Enerjini yükselt, yaşamını istediğin yönde değiştir. En etkili enerji kaynağı insanlardır. Kendimizin ve kendi dışımızdakilerin bizden razı olmaları evrende bir enerji alanı yaratır. Bu durum aynı bize bir banka hesabı açılması gibidir. İnsanların bizimle ilgili algısı pozitif yönde olduğunda hesabımızdaki enerji artarak çoğalır. Negatif yönde olursa da enerjimiz azalır. İnsanın enerjisi ne kadar yüksek olursa bolluğu da o oranda artar ve yaşamını istediği yönde değiştirme hakkını kazanır. Algıyı pozitif yönde etkilemenin en iyi yolu güzel ahlaka sahip olmak ve insanlığa faydalı olmaktır. Bir hadisi şerifte insanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır buyurmuşlardır. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.